Allah'ın Habibi sallallahu aleyhi ve sellem. Bedir Savaşı. Müslümanlar saf düzenini aldılar ve verilen emirleri harfiyen yerine getirmeye hazırdılar. Savaş başlamadan önce Araplarda adet olduğu üzere önce iki tarafın yiğitleri çarpışırdı. Müşriklerden meydana çıkıp karşılarına çıkacak rakip isteyenler Utbe bin Rebiya, Şeybe bin Rebiya ve Velid bin Utbe'ydi. Kendilerine karşı önce Ensardan 3 kişi çıksa da buna itiraz edip kendilerinden olanların meydana çıkmasını istediler. Bunun üzerine Efendimiz "Kalk ya Ubeyde, kalk ya Hamza, kalk ya Ali" diyerek gerçek liderliğin tehlikeli görevlerde kendisi ve yakınlarıyla öne atılmak olduğunu gösterdi. Hem Kureyş'ten hem de bizzat en yakın akrabalarından 3 yiğidi mübarezeye kaldırdı. Her üç müşrik de ölümü meydana çağırmışlardı ve oracıkta ölümü tattılar. Bu durum müşriklerde büyük bir sarsıntıya sebep oldu. Bir anda en gözde üç savaşçıları öldürülmüştü. Müslümanlar bu moral üstünlüğüyle savaşa başladı. "Ey Allah'ın kulları, Allah'ın cennetine koşun" diyordu peygamber ve bir anda Bedir Ovası tarihin dönüm noktası olacak bir savaşın meydanına dönüşmüştü. Gün mertlik günüydü ve korkusuz yiğitler küfrü biçmeye başlamıştı. Elebaşları bir bir yere seriliyordu Allah'ın yardımıyla. En ön saftaydı Allah Resulü. En cesuruydu savaş meydanının. Öyle ki harbin en kızıştığı zaman arkasına sığınıyordu sahabeleri. Bir yandan gökten inen melekler müminlerin yüreğine şevk ve cesaret veriyor, diğer yandan Allah'ın Resulü zafer ve cennet müjdesi veriyordu. Hazreti Ali ve Hazreti Hamza önüne geleni biçiyordu adeta. İki Medineli genç, Mekke'de Efendimiz'e her türlü acıyı yaşatan Ebu Cehil'i arıyordu meydanda. Hazreti Bilal de efendisini. Zalimlerden hesabın sorulduğu bir gündü bugün. Başta Ebu Cehil olmak üzere tam 70 müşrik öldürüldü. Ebu Cehil'in boynundaydı Mekke çobanı Abdullah bin Mesud'un ayağı. Ölmeden önce son öğrenmek istediği şey savaşta hangi tarafın galip geldiğiydi ki bir abidesinin. Son duyduğu şey şuydu Ebu Cehil'in: Zafer Allah'ın ve Resulünündür. Zafer inananlarındı. Allah o bir avuç topluluğu desteklemiş ve onların eliyle peygamberine savaş açan Kureyş'e küçük düşürücü bir mağlubiyet tattırmıştı. Bir zamanlar ayaklar altında ezilen Mekke'nin mağdurlarını aziz, mağrurlarını zelil kılan Allah'ın şanı yücedir. Savaş bitmiş, iş bitirilmişti.
Müşrikler kaçıp Mekke'nin yolunu tutmaya başlamışlardı. Öldürülen 70 kadar müşrik sayısınca esirler de vardı. Müminlerin ise 14 şehidi vardı. Resulullah bütün şehitleri cenaze namazı kılmadan defnetti. O gün orada cenaze namazı kılınmaması şehitler için bir onurdu. Çünkü ölümleriyle tevhid hakikatinin şahitliğini yapmışlardı. Zaten şehitlikleri bunun gereğiydi. İmanlarına tanıklık etmek için cenaze namazına ihtiyaçları yoktu. Müşrik cenazeleri de Efendimizin emriyle bir kuyuya gömüldü. Allah Resulü çukurun başına gelip ölülere şöyle seslendi. Ey kuyu halkı! Ey Rebiya oğlu Utbe! Ey Rebiya oğlu Şeybe! Ey Halef oğlu Ümeyye! Ey Hişam oğlu Ebu Cehil! Rabbinizin size vaat ettiği şeyi gerçek olarak buldunuz mu? Doğrusu ben Rabbimin bana vaat ettiğini gerçek olarak buldum. Bunun üzerine Müslümanlar dediler ki, ey Allah'ın Resulü! Ölmüş, leş haline gelmiş bir topluluğa mı sesleniyorsunuz? Resulullah dedi ki, siz benim söylediklerimi onlardan daha iyi işiticiler değilsiniz. Fakat onlar bana cevap vermeye kadir olamazlar. Şimdi sıra esirlere gelmişti. Müslümanlar müşriklerden 70 kişiyi esir almıştı. Bu esirlere nasıl muamele edilecekti? Bu yeni durum üzerine Efendimiz adeti olduğu üzere ashabıyla istişare etti. Hazreti Ebu Bekir Allah'ın onlara hidayeti nasip etmesini umduğunu söyledi ve onlardan fidye alınarak Müslümanların güçlenmesi gerektiğini belirtti. Ancak Hazreti Ömer öyle düşünmüyordu. O esirlerin küfrün liderleri olduğunu, her birisinin bizzat kendi akrabası tarafından öldürülmesini ve akrabaları da olsalar Allah'a ve Resulüne düşmanlık edenlere karşı kalplerinde bir meyil olmadığını herkesin görmesi gerektiği yönünde fikir beyan etti. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam bu görüşlerden sonra Hazreti Ebu Bekir'i yumuşaklıkta Hazreti İbrahim aleyhisselam ve Hazreti İsa'ya, Hazreti Ömer'i ise sertlikte Hazreti Nuh ve Hazreti Musa aleyhisselama benzetti. Nihayetinde ise Hazreti Ebu Bekir'in fikrini daha uygun bularak esirlerden fidye alınmasını, okuma yazma bilenlerinse 10 Müslüman çocuğa okuma yazma öğretmesi koşuluyla serbest kalmasını kararlaştırdı. Her bir esiri bir mümine emanet ederek esirlere iyi davranılmasını emretti. Ertesi gün Hazreti Ömer, Hazreti Ebu Bekir ile birlikte Peygamber Efendimizin bir köşeye çekilmiş ağladıklarını gördü.
Sebebi ise esirler konusunda verilen karardı ve Yüce Allah şöyle buyuruyordu. Hiçbir peygambere düşmanın belini kırıp yeryüzünde hakimiyetini iyice perçinleninceye ve dinini insanlar arasında yerleştirinceye kadar esirleri olması uygun değildir. Siz dünyanın geçici menfaatini istiyorsunuz. Halbuki Allah ahireti kazanmanızı diliyor. Allah kudreti daima üstün gelen, her işi ve hükmü hikmetli ve sağlam olandır. Eğer affedileceğinize dair önceden Allah tarafından verilmiş bir hüküm olsaydı, esirlere bedel olarak aldığınız fidyeden dolayı elbette size büyük bir azap dokunacaktı. Enfal suresi 67 ve 68. ayetler. Esaret, esir düşen kimsenin hür iken işlediği suçların affedildiği manasına gelmez. Bu insanlar Mekke'nin büyükleridir ve mazilerinde Allah ve Resulüne karşı çok çirkin davranışları vardır. Büyüklüklerini ve makamlarını kullanarak bütün Mekke halkını Müslümanlara karşı sebepsiz bir harbe sevk etmişlerdi. Bu azgınların yarışırcasına İslam'a yaptıklarını bunca ezadan sonra müminlerin basit dünya malına göz dikmelerini hoş görmemişti Allah. Peygamberine ve sahabeye bu dersi duyurdu ki meseleyi anlasınlar ve düşünsünler. Ama artık elde ettiğiniz ganimetlerden helal ve temiz olarak yiyin ve Allah'a karşı gelmekten sakının. Hiç şüphesiz Allah çok bağışlayıcıdır, engin merhamet sahibidir. Enfal suresi 69. ayetiyle de Allah onlara olan merhametini gösterdi. Esirlerin bir kısmının okuma yazma öğretme koşuluyla serbest bırakılması ise dünya tarihinde benzeri görülmüş bir şey değildi. İlme verilen değer ancak böyle ispat edilebilirdi. Medine İslam toplumunu sağlam temellere oturtmanın öncelikli koşulu da şüphesiz eğitim seviyesini yükseltmekti. Mekke'de Darul Erkam ile şekillenen eğitim sistemi Medine'de Ashab-ı Suffa ile geliştirilirken farklı kollardan yürütülen talim terbiye ile nebevi tedrisattan geçen çağın bedevileri medeni milletlere muallim olacak kıvamda yetiştirilecekti. Bedir Savaşı, Müslümanların müşrikler karşısındaki ilk zaferini kazanarak civar kabileler üzerinde hatırı sayılır bir itibar elde etmesini sağladı. Mekke gündemi ise gelen haberle sarsıldı. Büyük bir şaşkınlık ve şok dalgası sardı Kureyş'i. Neredeyse Mekke'nin bütün uluları yoktu artık.
Evlere ateş düştü ve intikam hırsı sardı yüreklerini. Medine'yi sevindirmemek için ağlamayı yasakladılar birbirlerine. Ebu Leheb yenilgiden bir hafta sonra kederden ölmüş, hastalıktan dolayı cesedi şişip kokmuştu. Adeta manevi çürümüşlüğü ve kokuşmuşluğu cesedine yansımıştı. Hastalığının bulaşması korkusundan oğulları tarafından sürüklene sürüklene bir çukura atılmış ve üzeri kapatılmıştı. Başta Mekke'nin yeni lideri Ebu Süfyan ve karısı Hint olmak üzere Kureyş, intikam yemini ediyor ve bunun için hazırlıklara başlıyordu. Bir dahaki sefere hem bu yenilginin acısını unutturacak hem de Müslümanları kökünden kazıyacak bir zafer elde etmeliydiler. Ancak bu şekilde Kureyş'in Araplar nezdindeki saygınlığı ve itibarı yeniden sağlanabilirdi. Kaynuka oğulları seferi. Bedir zaferi Medine'de büyük yankı uyandırmış, Müslümanları sevindirdiği gibi içerideki düşman bloğun hareketlenmesine de sebep olmuştu. Yahudiler ve münafıklar içlerindeki kini dışarı vuruyor ve elbette elde edilen zaferi küçümsüyorlardı. Kin ve nefretlerini sözleriyle dışarıya yansıtmaktan çekinmemekle birlikte kalplerindeki ise şüphesiz çok daha büyüktü. Çünkü Bedir zaferiyle Müslümanların Medine'deki otoriteleri daha da sağlamlaşıyor ve civar kabileler üzerinde etkinlik kurmaları kolaylaşıyordu. İşte onlar daha dün yurdunu terk edip Medine'ye gelen bir avuç insanın hakimiyeti ele geçirip devletleşmesini hazmedemiyorlardı. Peygamber Efendimiz hiçbir şekilde onlara güvenmiyordu ancak aralarındaki anlaşma gereği şimdilik bir şey yapamıyordu. Ne zaman ki bir Müslüman kadının örtüsünü açıp alay ettiler ve üzerine imdadına koşan bir Müslümanı da şehit ettiler, işte o zaman işin rengi değişecekti. Nitekim Peygamber Efendimiz bu olaydan sonra Kaynuka oğulları çarşısına gitti ve Yahudileri bir araya toplayıp şöyle dedi. Ey Yahudi topluluğu! Allah tarafından Kureyş'in uğradığı azap gibi bir azaba uğramaktan korkunuz ve Müslüman olunuz. Çünkü siz muhakkak ki Allah tarafından gönderilmiş bir peygamber olduğumu biliyorsunuz. Bunu kitabınızda ve Allah'ın size gönderdiği ahitte buluyorsunuz. Onlar da dediler ki, ey Muhammed! Sen bizi kendi kavmin mi sanıyorsun? Savaş bilgisi olmayan bir toplulukla karşılaşman seni aldatmasın. Onlardan bir fırsat yakaladın. Vallahi biz eğer seninle savaşırsak elbette bizim nasıl insanlar olduğumuzu öğrenirsin.
Kaynukoğulları bu şekilde suçu ve suçluları desteklemiş olmakla kalmayıp üstüne bir de Müslümanları tehdit ediyordu. Bu şekilde Medine Sözleşmesi'ni bozdukları için diğer unsurlar için caydırıcı olması amacıyla gereken karşılık verilmeliydi. Aslında nüfusları az olmakla birlikte onları şımartan refah seviyelerinin yüksekliği ve Hazreç'le olan ittifaklarıydı. Ayrıca altıncılık, metal işletmeciliği ve ticaretiyle meşgul olduklarından önemli miktarda savaş aletine de sahiptiler. Onlar kalelerine de güvenmekteydiler. Artık Efendimizin önünde bir engel yoktu. Derhal Müslümanlara hazırlık emrini verdi ve Kaynukoğulları kalesine doğru harekete geçtiler. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam inen ayetin hükmünce onlarla yapmış olduğu anlaşmayı feshettiğini ilan etti. Yüce Allah şöyle buyurmuştu. Anlaşma yaptığın bir kavmin hainlik etmesinden korkarsan sen de anlaşmayı bozduğunu aynı şekilde onlara bildir. Çünkü Allah hainleri sevmez. Enfal Suresi 58. Kaynukoğulları İslam ordusunun üzerlerine geldiğini öğrenince kapıları kapatıp kalelerine sığındılar. Kale kuşatıldı ve kuşatma 15 gün sürdü. Sonunda kendileri hakkında verilecek hükme razı olup teslim oldular. Bu esnada Medine'deki nifak hareketinin öncüsü Abdullah bin Übey, dost ve müttefikleri için devreye girmiş ve Efendimizin zırhını tutup çekiştirerek ısrarla dostlarıma iyi muamele et diyordu. Allah Resulü onun bu tavrından son derece rahatsız oldu ancak nihayetinde sürgün edilmeleri şartıyla onları bıraktı. Hazreç büyüğü Abdullah bin Übey'in bu tavrına mukabil yine aynı kabileden olan Ubade bin Samit Resulullah'a gelerek onların dostluğunu bıraktığını ve Allah'ı, Resulünü ve müminleri dost edindiğini söyledi. Abdullah bin Übey, Ubade bin Samit'e sen dostlarının anlaşmasını tanımıyorsun öyle mi? Onlar sana bunu yapmazlardı diyerek Yahudilerin cesaret gösterdikleri bazı olayları hatırlattı. Bunun üzerine Ubade, ey Ebu Hubab, kalpler değişti ve İslam daha önceki anlaşmaların hükmünü sildi. Vallahi sen öyle bir iş yapmışsın ki yarın onun sonuçlarına katlanacaksın dedi. Evet, kalpler değişmişti. Daha düne kadar birbirine kin ve düşmanlık besleyen Evs ve Hazreç şimdi iman bağı gibi kopmaz bir bağla bağlanmışlardı. Her iki kabileden iman edenler eski düşmanlıklarını sildiği gibi dostluklarını da silmişlerdi.
Artık dostluklar da düşmanlıklar da inanç esasları üzerine bina edilecekti. Her fırsatta peygambere düşmanlık eden bu Yahudilere dostluk beslemeleri mümkün değildi ve Allah bu dostluğu kabul etmediğini şu ayetlerle bildiriyordu. Ey inananlar! Yahudi ve Hristiyanları dost edinmeyin. Onlar birbirlerinin dostlarıdırlar. Sizden kim onları dost edinirse kuşkusuz o da onlardandır. Şüphesiz Allah zalimler topluluğunu doğruya iletmez. Maide suresi 51. ayet. Sizin dostunuz ancak Allah'tır, Resulüdür ve Allah'ın emirlerine boyun eğerek namazı kılan, zekatı veren müminlerdir. Maide suresi 55. Yahudi ve Hristiyanlarla olan ilişkilerin bir ölçüsü vardır. Nitekim Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da Yahudilerle anlaşma yapıp düşmanlara karşı ittifak kurmuştur. Fakat bu ilişki Yahudileri ve Hristiyanları sebebiyle onlarla kurulan bir dostluk değildir. Gayrimüslimlerle dostluk kurulmamasını, onlarla hiçbir şekilde münasebette bulunmamak şeklinde anlamak doğru değildir. Onlarla ticaret yapmak, Müslümanların faydasına olan konularda anlaşma yapmak ve onlardan sanat ve teknoloji alıp iktibas etmek caizdir. Fakat tehlike, Yahudilik ve Hristiyanlık cihetiyle onlarla yakınlık ve dostluk kurmak, İslam ve Müslümanlar aleyhine kendileriyle ittifaklar oluşturmaktır. Bu durum din, kültür, örf ve adet cihetiyle Müslümanları onlara yaklaştırır, dini zayıflatır, kültür emperyalizmine asimile olmaya yol açar ve müminleri onlara hizmetkar kılar. Dikkat edilirse bunun sonucu Yahudileşmek ve Hristiyanlaşmaktır. Ayrıca Müslüman olarak onlara ne kadar yakınlaşsak da bizi candan sevemezler ve gerçek dost edinmezler. Sen onların dinlerine uymadıkça Yahudiler de Hristiyanlar da senden asla memnun kalmayacaklardır. Bakara Suresi 120. Bir ay arayla iki önemli olay gerçekleşmişti. İki bölgeye bundan sonra güç dengelerinin değiştiği mesajını veren, ses getiren Bedir Zaferi, ikincisi ise içeriye merkezi otoritenin isyana asla müsamaha göstermeyeceği mesajını veren Medine sayfasını yani sözleşmesini uygulamadaki kararlılıktı.